Su seni tutmuyor artık. Tutmuyor. Bugün kadınların dudaklarına sürdüğü o boyanın adını biliyorsunuz. Kıpkırmızı, kıpkızıl bir boya vardır. Dudaklarına sürüyor kadınlar. Müslümanların kadınları bunlar. O boyanın adı Fransızcadır. R U J, ruj kelimesi. Fransızca bir kelimedir. Sen onun hayatına girdin, onu taklit ettin, ona özendin, onu büyük gördün, kendini küçük gördün. Elbette seni adam yerine koymayacaktır. Ruj kelimesi. Ruj kelimesi Fransızca kızıl demek. Kırmızı ve kızıl kelimesinin karşılığı. Ruj. Bugün Müslümanların hanımları dudaklarını sürüp geziyorlar bunları. Niye? Bir mecburiyet mi var? Bir kanuni baskı mı var? Dudaklarınızı boyayacaksınız diye kanuni, askeri bir baskı mı var? Yok. Niçin özeniyorsunuz? Bugün Müslümanların kadınlarının, Müslüman diyorum. Evet Müslüman diyorum çünkü kendisi bu sıfattan başka bir şey kabul etmiyor. Açık saçık dolaşan bir kadına, her tarafı bir Fransız yosması gibi cilalı, boyalı bir kadına, sen Müslüman değilsin, sen gavursun desen, yüzünü gözünü parçalayacak gibi gayrete geliyor. Ben Müslümanım diyor. Yani İslam'ı kimseye vermiyorlar. Dinsiz desen, sen gavursun filan dediğin zaman kıyameti koparıyor. Ben Müslümanım diyor. Ama ne hale gelmiştir? Müslümanların kadınlarının tırnaklarına sürdükleri oje, oje yine Fransızca bir kelimedir. Oje. Bütün tırnaklarına cila çekip gezmektedir. Bir buçuk santim uzatıyor tırnağını zavallı kadın. Bir santim, bir buçuk santim uzatıyor. İşte el parmaklarına pedikür diyor, ayak parmaklarına manikür diyor. Pedikür, manikür, özel aletler, özel gayretler, özel cilalar, özel boyalar Fransa'dan getiriliyor, döviz ödüyoruz, milyonlarca para veriliyor. Bu cilalar, bu boyalar geliyor. Bir buçuk santim bayan hanımefendi tırnağını uzatıyor, üzerine bir cilayı çekiyor, bir araba kaportası bir cilalanıp çıkıyor değil. Ve buna medeniyet diyor, çağdaş insan diyor. Sen Fransız'ı taklit ediyorsun, kendi kültürünü, kendi dinini değil ki. E hocam bunun ne zararı var? Niçin bu kadar önem veriyorsun? İşte çağımızın gerekleri bunlar, zamanımızın icabı. Kardeşim Müslüman yapamaz bunu. Niye? Tırnaklarını bir buçuk santim uzatıp da üzerine cilalandıran bu kadıncağız büyük abdestten sonra taharetlenemez. Pis kalır, kağıtla bilmem neyle bu iş yapmaya kalkışır. O tırnaklarıyla suyu kullanamaz diyorum sana. Necasetten taharet yapamaz. Allah'a yemin ederim yapamaz. Bak pis kaldı.
Tırnaklarının üzerinde oje bulunduğu müddetçe gusül abdesti alsa, tırnaklarına suyun değmemesinden dolayı, tırnağa suyun isabetini önlediğinden dolayı İslam gusül adabına göre, oy abdesti kaidesine göre tırnaklara suyun değmesi lazım. Tırnaklar elden sayılır. Tırnaklar aynen avucun içi gibi eldir. O oje denilen boya bir tabaka teşkil, bir plastik boya gibi tabaka meydana getirdiği için tırnağa su değmiyor. Tırnağa su isabet etmiyor. Bu cilalı tırnaklarıyla banyoya giren ve böylece gusül abdesti alıp çıkan bir kadın İslam'a göre cünüptür, gusül abdesti sahih değildir kitaplarda. Pis bırakıyor. Onun için söylüyoruz yani. Sonra mecbur değilsin ki. Hani seni zorlayan, cebreden, silahlı, böyle illa bunu yapacaksın diyen bir kimse de yok. Serbestlik var. Tırnaklarını bu şekilde uzatan ve cilalandıran bir kadın, katiyen evine hizmet eden bir hanım olamaz. Çamaşır yıkayabilir mi bu kadın? Söyleyin bana. Çamaşır yıkayabilir mi? Bulaşık yıkayabilir mi? O halde evinin ve erkeğinin hizmetinden geri kalacak bu kadın. Bakın nerelere kadar tesir etmişler. E sen Fransızın bu kadar adetlerine, bu kadar geleneklerine, bu kadar kültürüne mağlup olursan, onun hayatına, yaşayışına bu kadar kendini kaptırırsan, ne kaldı geriye? Diyoruz ki Müslümanlar, kendi dini, milli, İslami haysiyetimize dönmemiz lazım. Kendi kendimize gelmemiz lazım. Kendi kendisine saygı göstermeyen millete Fransızlar saygı göstermez diyorum. Kendi dininize, kendi inancınıza, kendi tarihi hayatınıza, kendi kaynaklarınıza dönmedikçe size kimse itibar etmeyecektir diyoruz. Bu bir gerçektir. Ne kadar saklarsanız saklayın, saklayamazsınız ki. İşte Fransa buz gibi sırıttı.